Ee, biz şimdi seninle ne yapalım biliyor musun? Odana gidelim. Ee, ben sana güzel bir masal okuyayım, sonra uyuyalım, olur mu?
Hı hı.
Tamam.
Biz gidelim abisi.
A- ama çok geç kalmayın böcekler çünkü. Hatta bence hiç kimse girmesin artık bu odaya çünkü böcek dolu.
Hemen gidip yatıyoruz. Masalımızı da okuyoruz. Evet, al bakalım. Ama senin gözler cin gibi. Uyuman lazım.
Gerçekten.
Bence
Hı.
artık senin bir odan olmalı bu evde.
Niye? Bence olmamalı.
Yani <laughs> her gece bence böyle macera yaşamak istemezsin.
Ya, ya haklısın, zor oluyor ama idare ediyoruz.
Haksız mıyım? Hı, ama...
Ateş abi?
Ne, ne yapıyorsunuz bu? Oğlum, hiçbiriniz uyumuyor musunuz? Efendim?
Plan işe yaradı. Eve geri dönmüşsün.
Hmm, şimdilik. Sen ne yapıyorsun bu saatte?
Uyuyamıyorum ki.
Neden?
Bu aralar çok düşünüyorum. O yüzden de uyuyamıyorum. Aslında bir erkek erkeğe konuşsak bana yardımcı olabilirsin.
Hmm, anladım. Dehşet bir fikrim var ve onu konuşmak istiyorsun ama saat çok geç. O yüzden bunu daha sonra konuşsak olmaz.
No, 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 no. İş değil.
Ne?
Aşk. Yani bir süper çapkın olarak bu konuyu seninle konuşmam en doğrusu.
Bence aşk değildir o. Yani bence yani başka bir histir. Şimdi yeni hisler keşfediyorsun ya, onlardan biridir.
Sence bu her zaman olan bir şey mi? Yani onu görünce biraz karnım ağrıyor. Bir de içimde bir şeyler uçuşuyor gibi.
Ha.
O hayatımda gördüğüm en güzel ama en zor kadın.
<laughs> Hmm. O zaman bence bana değil ona söylemelisin.
Sence bu etik olur mu?
Etik mi?
Hı hı.
Etiği sen nereden biliyorsun ya? İlter mi öğretiyor bu kelimeleri sana?
Yo, Ateş abi bu laflar içimden geliyor. Belki de sebebi aşktır.
Hmm. Aşk. Hmm.
Kırmızı balık peşindeki balıkçıdan kaçmaya çalışmış. Ama kırmızı balığın diğer balık arkadaşları ona kaçması için yardım etmiş.
Kırmızı balığın arkadaşının hiç uykusu yokmuş.
Aydos'cum. Yine oradan yazık, karnım ağrıyor.
Leyla mı?
Şşt, çaktırma. Aydos'cum. Canım. Siz sohbet mi ediyorsunuz?
Hı hı.
Yalnız saat biraz geç olmadı mı sohbet etmek için? Ha?
Yok ya, biz de Ateş abimle gelecek planlarımızdan falan bahsediyorduk.
Hmm.
Yatırımcılık falan. Ateş abi.
Hı.
Anladım.
Yani.
Güzel. Güzel. Sohbetinizi edin. Yine edin ama artık saat çok geç. Yarın edersiniz. Bakayım ne oldu sana? Karnın mı ağrıyor senin?
Hayır.
Evet.
E, hangisi acaba?
Ah.
Ee, bence şöyle yapalım. Saat çok geç oldu. Gel ben seni yatırayım, güzelce uyu. Sonra sabah hiçbir şey kalmaz. Çünkü ben de çok yoruldum. Bir an önce odama gideceğim. <laughs> İyi misin sen? Sana bir şey yapayım mı?
Hı, iyiyim, iyiyim, iyiyim.
İyi tamam, şimdi uyuruz. Uyuyunca da geçer. Hadi gel bir an önce gidelim.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Geç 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 geç.
Hadi yat canım.
İyi geceler.
Bon nuit. İyi geceler.
Uyu. Ateş. Allah Allah. Yine mi kaçtı ya? Şansıma zaten.
<laughs>
Neye gülüyorsun?
Ya komik duruyorsun şu an, gözlerin şiş.
Hmm.
Hmm.
Dün gece uyutmadın da.
Hmm.
Sayıkladın uyurken.
Ben sayıkladım.
Evet sen. Evet.
Asla sayıklamam.
Hmm.
Yani bunu ilk diyen kadın olabilirsin.
No.
Demek ki o beş yüz kadından biri bile fark edemediyse seni sayıkladığını.
Hı. Yani sana söylemiştim sayı daha fazla. Ne oldu, kıskandın mı?
Hayır canım.
Tabii.
Hayır, ben niye kıskanayım seni?
Tabii.
Ayrıca istersen git bin tane kadınla birlikte ol.
Aa. Hı.
Bana ne yani?
Tabii sana ne?
Ben niye seni kıskanayım?
Sana ne?
Hı hı. Ayrıca sen de sabah kalktığında inanılmaz suratsız bir adam oluyorsun.
Hı. Öyle mi?
Bunu da ilk benden duymuş ol.
Sen de aşırı tatlı oluyorsun. Günaydın.
Günaydın. Ya bu tip ne? Ferit, o kadar haklısın ki. Yani gerçekten dün gece çok zor bir geceydi ama ben niyeyse Ferit'i uyuttuğumu hatırlıyorum.
Ama yemezler. Yani Leyla'yı kandırabilirsin ama beni kandıramazsın. O ki bence bu yatak üç kişi için bir hayli küçük. Tıpkı senin gibi. O yüzden artık herkes kendi odasında mı yatsın?
Bir dakika, bir dakika. Ferit'ciğim sen istediğinde her zaman buraya gelip kalabilirsin, tamam mı? Ayrıca öyle her istediğinde gelemeyecek bir kişi varsa burada, bu yatakta o da sensin.
Öyle mi?
Evet öyle. Bir dakika. Ferit'ciğim her istediğinde gelebilir mi? Bak.
Bakar mısın buna? <laughs> Ne yapma? Gıdıklamak yok, yoksa ben gıdıklarım seni, yoksa ben gıdıklarım seni. Ben, ben seni mi gıdıklayacağım şimdi?
Ben de gıdıklarım, ben de gıdıklarım, gıdıklarım.
Gıdıklamak yok, gıdıklamak yok. Kimi gıdıklıyorsun sen ya?
Seni mi acaba?
Canısı hadi kalk canısı. Hadi bak bütün ev uyanmıştır şimdi sabah sabah İlter'in kibirini yağdırmayın üstümüze.
Tamam ya.
Biz de iyice hizmetçi olduk çıktık bu evin içinde. Meryem sen de ne iş yaptığımızı bir hatırla ya. Vallahi böyle olacağını bilsem ben bu topa çıkmazdım ha.
Evet evet. Leyla biraz uzattı bu işi.
Ah, vallahi ben gayet memnunum arkadaşlar. Yani sonuçta bir daha böyle bir evi, böyle arabaları, böyle bir hayatı nerede göreceğiz? Yani değil mi sonuçta?
Ulan saçma saçma konuşma lan. Hele bu iş olsun. Size alasını alacağım ulan. Alasını alasını.
<laughs> Ne alacaksın Yakup abi? Allah sen bir deyiver ne alacaksın?
Villa alacağım Meyro, villa villa. Vallahi öyle sıraya koyacağım. Seç ulan diyeceğim. Seç seç seç.
Villa alacak. Sana bana ona hepimize villa alacak. Alırsın abi alırsın.
Ulan kimse bizimle geçinemiyor. Sen görürsün Meyro, sen görürsün.
Neyse neyse. Şş, bir dönün buraya bakın. Akşam ben yokum. Olur da evde vızırtı vızırtı bir şey çıkarsa beni idare edeceksiniz.
Hayırdır, nereye gidiyorsun?
Var bizim de üç beş bir şeyler öyle özel hayat gibisinden.
Tamam. Barış bıraksın seni, nereye gideceksin?
Hı.
Niye bıraksın ya? Allah Allah. Ben kendim giderim.
Olmaz Meyro, olmaz. Dikkat etmemiz gerekiyor. Temkinli olmamız gerekiyor. Tek başına gidemezsin. Değil mi?
Temkin. Biz mi? Ya sen en son temkinli davrandığında Leyla Büyük İstanbul turu attı, hatırlıyorsun değil mi? Koca şehirde kıza elbise arattın.
Günaydın.
Günaydın.
Oy günaydın. Hoş geldin.
Oy.
Başladınız mı?
Gel hemen başla gel.
Hoş geldin. Ne oldu? İş halloldu mu? Ha? Hani ateş, barut, bum. Sonuç?
Ee, şey, ben hallediyorum ya. Bir hallediyorum tamam, darlama abi. Ben de yok, halledeceğim.
İyi.
Tam da ne zaman halledeceksin? Ya ne kadar daha uğraşacaksın? Ya bak olmuyorsa çekip gidelim biz bak. Benim vallahi sinirlerim bozulmaya başladı ha. Beş ay mı sürecek ya bu iş? Allah Allah.
Bu trip kim evlat? Ha? Bakıyorum hepinizin suyu kaynamaya başladı ha. Vallahi ben kaynatırım size, ona göre ayağınızı da denk alın. Bu ne ya?
Ya sen şimdi bize niye sarıyorsun ya?
Son zamanlarda böyle bir havalara girdiniz. Özellikle sen Leyla.
Allah Allah. Ya sıra yine bana mı geldi abi?
Evet, sıra sende Leyla. Biz niçin buraya geldik? Niçin geldik biz buraya? Unutma bunu ya. Unutma. Hastaneye yatırdığı paralar kesilirse aileni bile tek kişi sonsuza kadar göremezsin. Ona göre. Herkes ayağını denk alsın. Bu ne ya? Ulan bir, bir, bir kahvaltı bile yaptırtmadınız bize ya.
O. Ne? İki elti aynı yufkacıya kaçtı. Aile perişan. <laughs> Ay yani vizyonsuzlar. Yufkacı ne ya? Ne? seksenlik Ali Dede dördüncü evliliğini yaptı. Ah! Ay pes yani.
Füsuncuğum.
Buralara kadar düştün mü sen? Ay istiyorsan arayayım ben o evlilik programlarını senin için. Ay gerçi sana talip çıkar mı bilmiyorum ama <laughs> renk katarsın programa.
Konuşsana canım ya. Vallahi bak çok isterim. Aa, tabii oradaki programcıları tanıyorsan. Yani insanların beni izlemesi, arkamdan sinsi sinsi yaklaşıp beni dinlemeleri, beni taklit etmeleri beni bozmaz canım. Aksine daha değerli kılar.
Ekran başındakiler için ibretlik bir öykü olacak. Arcalı tasarımdan ay nerelere.
Sen onun bunu bırak da sen daha ne kadar Halit'in beslenme saatleriyle ilgileneceksin? Yani daha nereye kadar böyle devam edecek? Bak eğer kocanın seni aldattığını falan düşünüyorsan bak çok güzel application'lar var. Ondan indirelim sana.
Kesin ilahi. Aa bu arada asistanlara yemek fişi veriyorlar mı?
Ay,
Bak, bak yiyemiyorsan söyle yoksa konuşayım Ateşciğimle.
ay ne kadar güzel bir espri. <laughs> Çok eğlendim. Sen bir işler peşindesin ama yakında çıkar. Görürüz.
Füsun Hanım.
Gel canım.
Ya lansmandaki fotoğrafları getirdim. Basın bülteni için hangileri seçilecek bir bakalım isterseniz.
Getir bakalım.
Bu arada elbise için sizi gerçekten tebrik ederim. Yani bayıldım. Bu kızı daha önce düğünde görmüştüm. Yani gelinlikli olmasına rağmen hiç böyle etkileyici değildi.
Düğün derken ne düğünü?
Ya ben arada özel düğün davetlerine de gidiyorum. Ateş Bey'in otelinde. Bir düğünde bu kız gelindi de oradan biliyorum.
Leyla. Leyla gelindi ve Ateş Bey'in otelinde öyle mi?
Hı hı.
Aa, sizden bir şey rica edeceğim. Acaba bana o fotoğraflardan da getirebilir misiniz?
Tabii efendim, getiririm. Ee, bu arada şu son davet fotoğraflarının ödemelerini bugün gerçekleştirebiliriz değil mi Füsun Hanım?
Herkes akıllı maşallah. Tabii ki, tabii ki. Aa, muhasebeye söyleyin benim onay verdiğimi hemen ödeme yapsınlar.
Çok teşekkür ediyorum, çok zarifsiniz.
Düğün fotoğraflarını hemen bekliyorum ama, tamam? Bakalım gelin Leyla nasıl bir şeymiş? Aa, merhaba. Ee, acaba Selçuk Bey'i bağlayabilir misiniz? Evet.
Hı hı. Bugün çok güzel olmuşsun. Ee, Berit. Be- Berit.
Ne?
Gel bakayım sen. <laughs> Sen Ateş abinin taklidini mi yapıyorsun?
Hı hı.
Ver bakayım ben de bir yapayım. Ver, ver. Kimse benim gibi olamaz.
Siz benim taklidimi mi yapıyorsunuz?
Evet. Sen? Yani.
Ateş Bey, benim size bir şey söylemem lazım. Efendim biz bir süredir bu akşam yemeklerini fotoğraflama işini ihmal ediyoruz. Gerçi ben fırsat buldukça gönderiyorum. Fakat benim de aklımdan çıktığı oluyor. Hayır Füsun Hanım biliyorsunuz sizin açığınızı kolluyor. Onun için ben sizi ikaz etmek istedim efendim.
Tamam. Tamam yeter. Ne yapalım?
Aile tabloları yaratıp
Sence mutlu muyuz?
olabildiğince sık fotoğraf göndermeye gayret edelim.
Berit, sana bir şey soracağım.
Hı.
Sence Ateş abinle benim aramda ne var?
Hı.
Bence de. Çünkü ben de bilmiyorum. Yani bir bakıyorum bana böyle güzel bakıyor. Ama sonra diyorum ki hayır ya diyorum. O zaten bütün kadınlara böyle bakar diyorum. Yani bazen çok tatlı. Ama bazen çok acımasız. Ha bir de böyle dengesiz. Bilmiyorum ne hissediyor bana karşı.
Hı.
Neyse, neyse, neyse ya. Bir dakika ben bunları sana anlatmayayım. Kimseye söylemek yok tamam mı? Aramızda bunlar bizim.
Bence o da seni seviyor.
Ablacığım, sen bir şey mi söyledin? Hadi tekrar söyle. Konuştu mu?
Ee, evet.
Konuştun değil mi sen?
Ne oluyor?
Hadi tekrar et bir tanem.
Ne bir şey mi dedi? Hı?
Berit konuştu.
Nasıl?
Bir şey oluyor galiba.
Ya duymadım tamam mı?
Berit ne dedi? Berit bak bana da söyle lütfen.
Hadi bir tane tekrar et.
Bak benimle konuş lütfen.
Sesini özledim hadi.
Berit bak sesini özledik lütfen.
Hadi lütfen. Hadi sesini özledim ablacığım.
Evet. Berit bak benimle konuş.
Sesini özledim. Hadi hadi lütfen.
Berit, Berit hadi.
Ah!
Ne dedi?
Ne dedi Leyla Hanım?
Ne dedi?
Berit konuştu.
Konuştu.
Konuş bir daha söyle, ne dedi?
Şey biz be bebe bebek bebekleri oynatıyorduk. Öyle bir şey söyle.
E, yine oynayın, yine oynayın, yine söylesin o zaman.
Leyla söyle ne dediğini.
Evet hadi.
Tekrar söyle. Hadi lütfen tekrar söyle.
Değil mi? Evet hadi buyurun oynayın.
Evet lütfen.
Ama ama bir dakika, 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 bir dakika canım.
Hadi söyle. Lütfen Berit.
Bak böyle olmaz.
Bak, bak benimle konuş.
Ateş Bey böyle olmaz. Çünkü e, kendini baskı altında hissediyor. Eğer şu an onu sıkıştırırsak tekrar kapanır. O yüzden acilen psikoloğa gitmemiz gerekiyor. Doğru olan bu.
Selçuk Bey, sizi buraya kadar yorduğum için çok özür dilerim ama bana Haziran ayındaki bir düğünün görüntüleri gerekiyor. Sadece sizin verebileceğinizi söylediler.
Füsun Hanım, yani beni yanlış anlamayın ama yani bu konuda maalesef yardımcı olamayacağım. Çünkü etik değil. Yani hani güvenlikle ilgili bir problem varsa onda yardımcı olabilirim.
Bakın, bu çok özel bir konu.
Hı hı.
Bu kızı arıyorum. Tanıyor musunuz?
Evet, Ateş Bey'in evindeki hanımefendi.
Hmm. Yani evde çalıştığını biliyorsunuz.
Yani şöyle, otelde birlikteyken gördüm. Sonrasında Ateş Bey'in evine gittiğimde orada da görünce yani muhtemelen orada çalışıyordur diye düşündüm.
Ateş Bey'in otelinde de birlikte gördünüz, öyle mi?
Yani hatta Ateş Bey'in odasında da kalmıştı.
Vay, bak şu köy yumurtasına.
İlginç. Yani herkes bu aralar bu kızı soruyor.
Herkes derken?
Yani o gece düğünden mi kaçmış, bir şey olmuş. İşte ailesi falan geldi, şikayet falan ettiler. Ben tam anlayamadım yani.
Bakın şimdi e, bununla ilgili başka bildiğiniz bir şeyler varsa anlatın. Yani güvenlik açısından biliyorsunuz.
Ee,